Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Ee, Standoff iki oynuyoruz arkadaşlar.
evet arkadaşlar, yine üçlü birleştik ve video çekmeye karar verdik ve Nurmer beni öldürdü. Şu an ısınmadayız. Gerçek oyuna birazdan gideceğiz.
Evet arkadaşlar, ben de varım.
Biz Hiranur'la polisiz, Nurmer terörist yani oyunda.
Evet.
Şöyle yukarıda da görüyorsunuz, ben Hiranur resmi var. Şu adamda Nurmer. Evet, başladık.
Tamam şimdi başlayalım.
Şu an başladık, evet. Ben
Bismillahirrahmanirrahim.
tekli.
Ve ben geri döndüm.
Bak arkadaşlar, ben tekli silah aldım.
Evet.
Tekli.
Hira,
Eyvah, beni öldürecekti.
gel buraya. Aha.
Ha lan.
Hayır hayır ölemem. Aa.
Kafaya koydum headshot'ı.
Öldün mü abla?
Yine ölmeyi düşünüyor mu abi?
<laughs> Yukarıda da görebiliyorsunuz, şöyle bir tane harita var. Hayır öl. Yes.
Ananı Deagle'la vurmaya çalıştım.
Öldürdüm. Şu an ilk vuran.
İlla diyorsun ki sniper ha. Onu mu istiyorsun?
Hira git yanımdan.
Abim niye gitsin?
Aa, aa, no no no.
Ama bana şimdi A K.
Yine mermi değiştiriyorum. Şu mermi değiştirme.
Oo, çok güzel vuruyor.
Zaten az canım kalmıştı.
Öyle aptal gibi benim mezime gelirseniz öldürürüm.
Pusu kurmalıyım ama normal sen şu an beni görüyorsun. Ben nasıl pusu kuracağım?
Ben seni nasıl görüyorum oğlum?
Evet. Tabletimden görüyorsun ya.
Tarihinden görmüyor.
Aa,
Ananı!
Ha, haritadan görüyor abla.
yes. Uhu.
Haritadan.
Zaten haritadan gözüküyorsun ateş edince.
Hii, görünmez oldu. Hii, ey, önümde.
Oğlum ananı ananı. Kaç, kaç. Sen demek beni oradan tararsın ha. Çık oraya çık, bak bak bak. Buradayım, görüyor musun? Hadi.
Tamam.
Korkak çıksana korkak.
Hiranur git şuradan bak, görüyorum seni orada ne yapıyorsun?
Hayır vurmalıyım. Ve sen ne korkaksın.
Gelme bak, A K var, her türlü alırım.
Benim favori silahım bu. Ah vur vur.
Ananı.
Yes.
Bak abi. Sinir ediyor beni bak ya.
Arkadaşlar zaten haritadan bizi görüyorsunuz.
Hiranur seni hiç öldüremedin, öldün. Eğer sen olmasaydın ben şu an hiç ölmezdim yani. Gene de ölürüm yani birkaç kere. Aha öldüm.
Benim silahım A K kardeşim, bak ben.
Birazcık da heyecanlı oynayalım. Şu an İstanbul'dayız bu arada. O yüzden video gelmiyor.
Evet, evet arkadaşlar, hiç video çekmediğimiz için geldim.
Beni arıyor şu an değil mi? <laughs> Ama hiçbir şeyin farkında değil. Ben neredeyim ya?
Sen şu an görünmüyor.
Ah nereden vuruyorsun? Hayır oradan vuruyor.
Abla yukarılara falan baksana, oradan vuruyor.
Gel buraya.
Ya.
Ananı. La oğlum nereden geliyorsun ya?
Yanında.
Sniper. Oğlum bir susar mısın? Ne yapıyorsun ya? Kutunun arkasında biri var.
Ne yapayım?
Aa bak oraya çık.
Aa.
Şimdi buraya çıkma sırası bende. Hadi bakalım. Sizi base'den çıkaracağım mı?
Başka bir. Bunu alalım bir kere de arkadaş.
Ama hep onları alıyorsun aşağı. Ananı. Lan oğlum sen arkamdan ne ara geldin? Öldürüyordu beni.
Bunlarla daha iyi tarıyorum çünkü.
Oğlum çok az canım var.
Ne yapayım?
Ağzım bozdur.
<laughs> Ya sen kendi dikkat et ya. Allah Allah. Sonra bana kızıyor arkadaşlar.
Normal biz ay
Hayır, mermi değiştiriyorum.
Aa. Yapma abla. Abla vallahi dur.
Aa, yes.
gel ben
<laughs>
Bak aşağıda M dört var. Niye gidip almıyorsun onu sen?
Ne M dört? Ya ben sevmiyorum M dört ben.
ben gidip
Onlar daha iyi öldürüyor yalnız bilin.
Ama ben kendi tarzıma göre. Anladın mı?
Senin tarzın ne?
<laughs> Bu silah.
Silahların.
No, yep.
Görüşürüz.
Kurumuş boğaz. Arkaya kurumuş boğazını ekleyeyim.
Ağzına ya. Hiranur öldürdü beni ya.
<laughs> Arkadaş
Görmedim, çıkmış tepeye tarıyor oradan.
Oh Hira iyi yaptın. Oh. Gel lan buraya.
teşekkür ederim ablacığım. Şimdi de biraz
Deagle'la kafaya vuracaktım mermiyi, yanlış yere vurdum.
Yahoo! Tarıyor lan.
<gasps>
Aa, vur.
bir şans sekiziz abla.
Ne yapayım? Tabii benim sayemde yani.
Evet.
Sen bir tane bile vuramadın Hira. Yani birkaç tane vurdun da. Ama birkaç tane. Esnaf
Aa, aa, yakından Deagle'la vurmaya çalışıyorum. Olmuyor, olmuyor.
Başka bir silah geç o zaman.
Çıksana oradan adam sen.
Durma ya, bakma. Bak ben senin telefonuna hiç bakıyor muyum?
Ama haritadan görüyorsun.
Sus bir sus.
Sen nerede doğru?
<laughs>
Ya ben şuraya çıkıyorum. Siz de ayrılın. Ayrıl, ayrıl.
Evet, ayrıl.
Ayrıl. Kimse kimseye görmesin.
Normal görünmez oldu.
Birazcık sesli konuşun, videoyu sesiniz geçsin.
Aynen.
Arkadaşlar normal görünmez oldu ha. Ha, da.
No, ölemem. Ben öldüm.
Seni Deagle'la vurdum uzaktan. Ne yapıyorsun öyle? Seni bıçakla öldüreceğim. Görüşürüz.
Hiranur'u bıçakla.
Bak silah. Dur sana en iyi silah göstereyim mi seni sana göre? Dur. Bas şuna. Bak altta M dört var. Müthiş silah. Bu eğil tara beni. Lan ananı babanı.
Aa, ha.
Dur dur. Öldün mü?
Yok ölmedim halen.
Şansa bala vurdum. Gene çünkü önüme çıktım yani.
Aa, no.
Lan.
Yes.
Güzel miymiş silah?
Evet.
Abla bak şunu iki, iki, üç kere bastı mı? Şey zıplıyorsun.
Yemin et. Aa, hiç bilmiyordum Hira. Çok teşekkür. Ay mermi. Merminim ben. Arkadaşlar başka bölüme de geçeceğiz ama şu bölümü.
Oho!
Oh.
Ananı. Oğlum ne yaptım ben sana silah vererek yanlış mı yaptım acaba?
İyi yaptın, iyi.
Pusu kurmalıyım.
Arkadaşlar, arkadaşlar ablamın
Pusu.
Bak bak.
sayesinde kazanıyoruz.
Aa.
Oğlum bir dur bak, şu köşeden geliyorsun görüyorum ha.
Ya benim sayemde ben olmasam. Ah.
Of kafaya bir koydum mermi tek. Tek mermi.
Abla her zaman eğilerek eğilerek ye.
Çünkü canım azdı, o yüzden olabilir mi acaba? Hı? Mesela birazcık beyin kullansak.
Bak şu arkaya geçmiş, tarayacağım onu şimdi arkada. Ananı. Abicim şansa bana.
Uzaktan taradım.
Ben silah değişiyorum, sniper alacağım. A V M aldım.
Oo.
Bak benim bezime geldiysen küfür ederim.
Ne yapayım?
Şimdi Nurmert'in bezine olduğu yere gidiyorum.
No.
Tek attım.
Zaten canım azdı.
Çık lan dışarı İran'ım, ne yapıyorsun, saklanıyor mu bebek?
Hira ne yapıyorsun sen Allah'ın aşkına? Senin yüzünden hep yeniliyorum. Ne yapıyorsunuz siz? Lan.
Şimdi yakındayken Deagle alıyorum.
Aa vur.
Ananı! Canım gitti de.
kırk beş canım var. Beni bir iki mermiyle öldürebilirsin. Ama ben dikkatli olmaya çalışacağım. No. Ah. Ya canım azdı.
Gel buraya İra.
Bu videonun favori lafı. Aa canım azdı.
Nereye gitmeye çalışıyorsun geri zeka? Çocuk o kadar yanıma geldi öldü.
Hiranur ya. Ölme ölme. Vur vur. Hareketli ol bak şöyle. Hopur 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 böyle eğil falan böyle zıpla falan. O seni yakalayamaz zaten.
Yakalayamam emin misin?
Bir kere de Hiranur Nurmert'in takımına geçsin.
No scope açtım onun, bir vurdum İra. Ananı. No scope açtım İra. Bir gömdüm mermiyi. Çak kafaya çak.
Ay. Terledim yemin ediyorum arkadaş. No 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 no.
Dur dur.
Aa tara. Çık çık. <laughs>
As. Hiranur öldürdü. Yeter lan bu silah. Sıra geçeyim nişan al nişan.
Ya bu
Of iki kişi aynı anda.
kurumuş boğazım.
Bekle şimdi bekle.
Bekliyor oluyor.
Arkaya kurumuş boğazımı ekleyeyim mi?
Kurumuş bazı bekliyor lazım.
Ha ekle. Hadi siktir. <laughs> Yürü lan.
O şarkıyı arkadaşlar ablamdan öğrendim.
Gel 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 gel. Oo dört canım var ya.
<laughs> Ha, oraya neden çıkamıyorum ben ya?
Geliyor bak.
Aa, tara.
Geldi base'e girdi gene bak.
Tara. Uh.
Vurdun mu?
Evet vurdum.
Deagle vardı o da elinde.
Eee diggle diggle. Hep diggle miggle alıyorum. Ne oldu?
No scope bak ya.
Zıpla. Aa, bir dakika. Ha, tamam. Bir şeye baktım da arkadaşlar. Aa, tara. Yes.
Ya vurdum gene.
Vurma üstüne. Nurmet bir dahakine Hira senin takımına geçsin mi?
İlla diyorsun ki pompalıyı al ça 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 öldür beni değil mi? Al o zaman çok istiyorsan. Şuraya bak, her, her taraf mermi. Neredesin lan, çık.
Pusu kurdum arkadaşlar.
Ama sen direkt öldürüyorsun beni.
Aa Nurmet o sen misin?
Yok o ben değilim.
Ben Hiranur sanıp hiçbir şey yapmıyorum ya.
Aldım pompalıyı. Aldım. Aa, mermimi değiştirirken aldım pompalıyı, herkesi öldürüyordum ya. Ölüme çıkan ölüyor pompalıyla.
on altı saniye kaldı, ne fark var ki? Kırmış bazı.
Hmm, öyle mi diyorsun?
Aa, bu.
Görüşürüz. Geber geber.
Ne, ne? Ha bekle.
Bak bana, bana bak bir. Bana bak. Gördün mü bunu? Ha, ben Şşt, ben şimdi ne yapacağım? Silah yarışı oynayalım bir de. Hadi o.
Hira senin takımına geçsin ya.
Tamam. Tamam oyuna geçip gelelim o zaman, videoyu durdur.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu sefer de e, silah yarışı oynayacağız.
Salak dedim ki ha Hiranur senden olsun. Dedi ki tutturdu senden olsun. Tamam benden olsun. Ne diyeyim ben?
Arkadaşlar ben Nurmert'im.
Silah yarışı yani arkadaşlar. Aa, adam öldürdükçe silahın değişiyor.
Evet ama iki kere öldürünce.
Çıksan oradan.
Bekliyor lazım. Kurumuş boğazım bekliyor lazım.
No no no. Ah vur.
Dur dur sakin ol, mermim bitti, sakin ol dostum.
Bir dakika benim de mermim bitti. Ah, no.
Görüşürüz. Yani bunu mesela iki kere öldürmem lazım silahın geç, değişmesi için. Hepsinin bir sıralaması var.
Ben dedim ben arkadaşlar merak etme.
Geri gel geri, nereye kaçıyorsun?
Hiçbir yere.
Ananı Tövbe tövbe. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim.
Değiştirdim silahımı.
Bok değiştirdim.
Ben de değiştirdim silahımı. Kime sıkıyorsun lan?
Sen demek benim arkadaşıma, benim arkadaşıma.
Ya.
Bak Hiranur'u bana verdi.
Senin arkadaşın.
Şimdi onu öldürecek, öldürecek, silah değiştirecek değil mi? Onun, onun.
Ya ben Hiranur'u.
Ama biz de seni öldür. Öl Hira, öl. Git öl. Git öl. Anca öl zaten.
Hı, tamam öldürdüm ablayı.
Lan!
Aferin adamsın.
Adamım evet.
Amazing adamım.
<laughs> Gerizekalı. Bir de adamım evet diyor ya.
Mert.
Silahımı değiştirdim.
Ben de değiştirdim.
Beni senin sevdiğin silaha geçtim.
İ- İkinizde de kral tacı var
Ya.
Hadi ne oldu Onur?
bende.
Onu ne?
Sizde iki tane kral tacı var.
Evet Hiranur sende yok ama. O taşlar krallara veriliyor çocuğum. Nerede Hira?
Burada.
Hayır mermi. Merminin ben ta. Heh, tamam. Ye. Ya.
Tamam abi.
Al, üstte zaten fotoğraflarımız gözüküyor arkadaşlar. Ya.
Bekliyorum.
Ona gel geri gel. Onu base'den çıkartmayacağız. Sana
Neyse.
Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada hep aynı yerde duruyoruz ama yine de başka yerlerde de
base'den çıkmak yasak daha. Ha, silahımı değiştireyim, benim için daha iyi. Pompalı
belliyoruz.
Ya.
<laughs> Tamam saklan saklan saklan, daha canım az.
Kapıyı yiyeceğim. Anca saklan zaten.
Ben öldüreyim mi o kızı?
O kız derken ablam.
Tamam. Arkadan vurdu kız ya.
Tam da şu an senin.
Lan.
İnadım lan.
Vurmayın.
İnadım lan sana kız diyeceğim.
Amazing adamım. Dur. Geber geber. Gebermiyor ki.
Pom.
Pam pam pompalı.
Pompalıya geçtim. Ya hiç sevmiyorum ben bu silahı ya.
Ben çok seviyorum. <laughs> Hadi görüşürüz. Ah ben de taramalıya geçtim. Pompalıları bitirdim ben.
Ya.
Onunla sen sadece Hira'yı öldürebilirsin.
Evet. Ama öldüremem, sen varsın. Yes, öldürdüm.
<laughs> Ya adamı şimdi A K'ye geçiyorum oğlum, asıl benim silahım.
<laughs> Ya.
İkinizde de kral tacı var.
Tek olmak iyi miymiş?
Hı?
Tek olmak iyi miymiş?
Hiranur'la yine de yeniliyordum.
Nereye kaçıyorsun Onur? Arkana bir gelsen Hira'yı öldüreceksin. Hira sen salak mısın kızım? Niye onu takip ediyorsun?
<laughs> Ya nereye kandırma beni.
Hayır cidden takip ediyorsun, az önce geldi yanıma. Gel gel benimle gel. Gel buraya gel. Ananı Tövbe tövbe.
Yes. Geber şu Hira'yı.
Ağzından yanlışlıkla kaçıyordu.
Ağzına
Eğil.
Kızım bir dur. Bak kızım bir dur. Hadi bay bay.
Oo, çok iyi uçtum yalnız.
Abi dur. Abi abi abi. Abi abi dur abi ya. Vallahi şakaydı. Yaklaşıyor bir de utanmadan ha.
<laughs>
Önümüzde doğarsa sıçar. Oh tamam, yeni silah geçtim ben bir geri. Dur lan biraz geri çekileyim. Yazık kız biraz silah alsın ya.
Yani Rümer daha döverim seni.
Ya silah alsın yazık kıza ya. Allahu Akbar. O zaman geleyim sana dalayım.
Ya abi ben bu pompalıyla hiçbir şey yapamıyorum arkadaşlar.
Tam silah değiştir.
Yes, değişti.
Beni de öldür. Ha, tam değiştiyse daha ne ana...
Oh bebeğim silahım. Ya tam ben.
Nişangahı var, nişangahı. Seni böyle nişan al. Ta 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 ta. Lazer tak anan. Aa yeter. Şansa bal öldürmüyorsa.
Şans yok.
Bizim Beyza aha, A V M'ye geçecek birazdan.
Ya.
Yandım, yandım. Burada hiç işe yaramaz ki ya. Nerelerden atlıyorsun ona göre sen?
Ya yanlış vurdum.
Sen nesin sen? Sınay şey kara kedi mi? Öyle atlama tepelerden tepelerden.
Oo, Uğur böceği.
Ya anı bebek filmi anın.
He he bebek.
Evet bebek filmi.
Üf tamam ya, videoya alakası var. Ben bu arada çok izliyorum.
Ananı bıçaklayacaktım.
Ve çok seviyorum. No.
Şu an kral tacı sizde, bende.
Sniper'a geç. Tek kafana mermi.
Hiranur sadece bir kere.
Neredesin? Sakin ol Joe, sakin ol. Ne yapıyorsun?
Öldürüyorum.
Ha, sen öldürüyorsun ha. Ben de benim yüzümü gören bir daha yaşayamadı. Dışarı çık.
<laughs> Bilmem, iyi misin?
Yok. Bay bay.
Ya kurumuş boğazım.
Bak uzaktan A V M bir taktım. Çat ananı.
Yes değil.
Olur.
Gözümün önünde arkadaşımı öldürüyorsun. Utanmıyor musun?
Hayır.
Bak oradan oradan sıkma beni delirtme.
<laughs> Aa, burada da.
Abi dur abi abi. Aa. Ya koşuyordum, benim suçum neydi ya?
Senin suçun beni öldürmek.
Sen ölmeyi hak ediyorsun çünkü.
Ya kurumuş boğazım.
Bekliyorlar yanarsın hey. Bir oraya geçme abi.
Ama karnım ağrıdı.
Karnım ağrıdı, dur orada.
Kiran'ın nedense karnı ağrıyor.
Şimdi
İstanbul'dayız.
Arkadaşlar çünkü neden? Ee, bir keresinde çiğ köfte yemiştim. O bana dokundu.
ananı yemeseydin kardeşim, sana yeme dedik biz o çiğ köfteyi.
No no mermi mermi. <laughs> Ya tamam, ne konuşuyoruz videoyla alakalı olmayan şeyleri.
Aa, aa. Bak ya bak ya. Şansa bala vuruyor. O yedi mi oldun lan sen, ne ara? Gel buraya gel. Erkek sen çık karşıma. Erkek sen. Tabii sen kadındın doğru ya.
Sen çık.
Of, olmaz. Şimdi hadi. Hadi İra öldürebilirsin, başarabilirsin.
No no mermi mermi.
Dur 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 dur. Ne mermi ne mermi bana ne mermi.
Mermi değiştiriyorum.
Oh, yeni silahıma geçtim.
Ya.
Tara, taramalı A V M. <laughs> Değişik bir şey, bunun ismini bilmiyorum. Bir dur lan, bir dur, bir base'den çıkayım lan.
Sen demek benim gözümün önünde arkadaşımı öldürürsün ha?
<laughs> Evet öldürdüm.
Çıksana dışarı Hiranur oradan.
Yes.
Oh. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Bu tek mi vuruyor benim aldığım?
Hep kral tacı Allah'ın nuru Mert'te.
Çünkü neden? Kral. Ya ben bununla vurmak, nişan almak çok zor. Buna tek vuruyorum galiba arkadaşlar. Allah'ın emriyle şu silahı bir geçmek istiyorum.
Ne oğlum kız ananın.
Tek vuruyor yani. Tekte. Piu piu.
Sesimiz geliyor mu acaba video şu an çok merak ediyorum da.
Bence sesli konuşun gelsin.
Of!
Evet.
Ni nişan almadan vurdum no scope tak tak. Aynı yerdeyiz gel.
Şu an
Hep orada çatışacağız artık. Hira'yı öldürdü.
üzgün ben silahımı değiştirmek zorundayım.
Arkadaşlar ablam, ablam tekte öldürdü beni.
Bekle ben şimdi onu en kötü silaha geçsin ama.
Biz,
Şu ya ben bu nişan almalarla hiç iyi değilim.
biz Nür, Nurmert abimin sayesinde on olduk.
Ben birazdan tekliye geçeceğim.
Zaten.
Sen bunu bir de düşün, tekli. Şey yani U S B'ye geçeceğim.
Ya.
Ha, U S B bende yoktu doğru ya, seni geçireceğim U S B. Hadi çık. Gitme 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 gitme. Çık geri gel geri gel. Oo burada demek. Demek buradasın hemen.
Ya bekle ya.
Tekliye geçtim.
Şu arkadaşı ben bu nişan.
Desenim çok güzel dostum.
Ya ben ağzını sıçacağım ya, yemin ediyorum.
Baksana altın şarjör ne güzel. Lan ne haber, dur dur. Bak önünde şarjör değiştireceğim. Bak altın gördün mü? <laughs> Sende var mı?
Ya abi ben bu teklileri.
Hop iyi bak seni bıçakla öldüreceğim. Onu bir vurursun şansa bala var ya, sana söverim burada.
Ya of arkadaşlar ya.
Bıçakla öldürdü.
Yine gözü gözü.
Lan değişti.
Ne?
Silahım değişmiş de haberim yok.
Aa! Beni şu silahla öldürüyorsun ya. Bak bak beni şu silahla öldürüyorsun, ben sinir krizi geçiriyorum ya.
<laughs> Benim silahla öldürmenize izin vermeyeceğim.
Orada Nurmert.
Görüşürüz kardeşim. Bay bay. Aa, aa oldu mu şimdi? Hira ilk kez silah değiştirdi.
Ab, ab, abla ben seni arkası, arkandan vurdum.
Ha, onu Hiranur hep arkadan vuranlardan.
<laughs>
Baksana sırttan vurmuş.
Lan nereden vuruyor? Şimdi bana bu burada bana şimdi kurumuş boğazlık yaptırmayın.
Geber Geber.
Yapma. Aha. Yeni silaha geçtim. Bu çok iyi. Bana bu seni iki vuruştu. İki vuruşta öldürüyor.
Ya.
<laughs> Adamı base'inde rahat bırakmıyoruz.
<laughs> Ben adam değilim ki.
Doğru, sen adam olamazsın.
Bekle, mermi mermi mermi.
Bu değişik bir silah. Taramalı tekli gibi bir şey. Dur dur dur. Dur. Eğildim yanlışlıkla, bir dakika. Kaç canım var?
Hı? kırk dokuz.
Gel gel burada arkamda şu an.
Ay kırk altı ne kırk dokuzu?
Ben buna bıçakla saldıracağım. Zaten en sonunda bana bıçak verecek. Deagle'a geçtim.
<gasps>
Deagle benim silahım. Benim mental.
Ya mermi değiştirmeseydim.
Kim öldürdü seni? Hiranur pompalısı var çünkü Hira elindeki silah var ya, müthiş.
Ya.
Kafana meş.
Yine gözü gözü kal.
Bir sıksam mermiyi kafana headshot yiyeceksin.
Arkadaşlar galiba oyunda bug oldu. Ben de yediden fazla ilerlemiyor. O kadar da silah değiştirdiğim halde.
Ablam, ablam, ah, Nurmer biliyor musun?
Hayır sen tam yedidesin.
Ablam beni ikide öldürdü. Ablam ikiye silah geçmiş.
Yani, yani birazcık iyi oynuyorum arkadaşlar.
Ananı ananı ananı.
Tam beni gördü. İyi.
Seni var ya burada vuracağım ya. Gerçek hayatta vuracağım.
<laughs>
Çıkmam ki ben burada. Hadi gel lan oraya, Hiranur'u öldürdüğün yere. Şerefsiz şerefsiz. Öldürecek, öleceksin, öleceksin. Hadi yallah. Bıçağa geçtim. İki kere seni bıçakla öldürdüm mü kazanıyorum. Hatta bir kere.
Ya yine buna geçtim, Allah'ın belası silah. Ha, gelin ben öldürürüm, ben yenileceğim, ben silahlı hiç oynayamam.
Ne haber? Bacaklarını keseyim mi lan? Polis. Siktir. Şerefsiz. Kestim bıçakla.
Ya.
Yine de ikinciyim arkadaşlar.
Birinci benim. Ha.
Tam kırk tane öldürmüşüm, normal kırk yedi.
Aa, acaba zengin fakir mi atsak?
Ne?
Zengin fakir mi atsak arkadaşlar?
Aa, atalım.
Evet atalım ya.
İstiyorlarsa yorumlara yazsınlar, atalım.
Evet.
Ama bu geliyor.
Evet arkadaşlar, zengin fakir istiyorsanız yorumlara yazın.
Nurmert yalnız bayağı yirmi üç dakika olmuş.
yirmi üç dakika mı?
Bence bitirsek mi?
<laughs> Bence bitirelim.
Tamam.
Çok fazla olmuş.
Evet arkadaşlar, Standoff iki videomuz bu kadardı.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi
Ve like atmayı
Abone olmayı.
unutmayın.
unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Görüşürüz.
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 Bugün iki video gelecek, unutmayın.
Evet.
Evet. Üçüncü.